Hepinize mutlu günler. Ben Osman Topkara. Halkın sesi olmaya, Sarıyer'in nabzını tutmaya devam ediyoruz. Şimdi izleyeceğiniz görüntülerden sonra Sarıyer'de yer yerinden oynayacak. Videomuzu beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı, böyle güzel haberlerin devamı için bizi takip etmeyi unutmayın. Evet, şimdi neredeyiz? <clears throat> Ayazağa Hadım Korum Mevkii, Ağaoğlu 1453 bağlantı yolundayız. İnanılmaz ama gerçek. Göz göre göre Sarıyer'de halkın can güvenliği için ayrılmış AFAD'da resmi deprem toplanma alanı belediye tarafından X bir firmaya verilerek gelir kapısına mı dönüştürüldü? Olası bir depremde vatandaşın toplanacağı güvenli bir alan yok. Depremde bu insanlar nereye gidecek? Evet, şimdi buradan soruyoruz. AFAD toplanma alanına burada bina yapmaya kim izin verdi? Belediye halkın can güvenliğini neden kiraya verdi? Deprem toplanma alanı ranta kurban mı gitti? Evet, bu arkamda gördüğünüz yer şu an bir satış ofisi oldu. Ben şimdi size burayı göstermek istiyorum. Eski görüntüsünü de göstereceğim ben size. Sen orayı gösterirken ben açmak istiyorum. Evet, şöyle gösterebilirsek bu birincisi AFAD'ın deprem toplanma alanı tabelası. Bu da ikincisi, yerin önceki hali.
Bu nokta şurası.
Evet, şimdi şu anki yeni halini size arkadaşım kamerayla çekiyor. Ben de size kısa bir bilgilendirme yapacağım. Deprem toplanma alanları halkın güvenli biçimde toplanabileceği yapıdan uzak açık alanlardır. Yapılaşmaya kapalıdır. Buralarda inşaat, otopark ve ticari faaliyet yasaktır. Toplumun ortak kullanımına bırakılmış alanlar özel yapılaşma izinsiz ve hukuka aykırıdır. Evet, ben şimdi size olan biteni gösterdim. Yorumsuz bir şekilde artık Sarıyer halkına sunumu yaptım. Görüş ve düşünceleriniz neyse videonun altına yazmanızı istiyorum. Halkın sağlığı mı yaklaşan İstanbul depreminde yoksa rant mı diyorum. Evet, yorumlar sizin. Hepinize mutlu günler diliyorum.